Esma. Esma, şimdi kuru peçete var mı?
Oldu mu diyoruz?
Video çekmiştik ha ondan. Birazdan bakarız insanlar. Hadi. Hadi peçete koy da ıslak. Esma, peçete koyacak mı?
Ne?
Kuru peçete.
Ha, peçete mi?
Yapıyoruz. Of, yapmasak mı? Tuğçe. Deniyoruz ama çok kötü. Ay.
Ben böyle olduğunu bilmiyordum.
Esma, biz böyle gezecek miyiz yollarda?
Bu ne ya? Hepsini bugün harcamayalım bence.
Esma. Esma benim... Esma, böyle dışarı çıkmam ben.
Hayır, burada kalacağız.
10 dakika burada mı?
Hı hı.
<laughs> Esma. Hayatımda bu kadar kötü bir şey görmedim.
Hemen kuruyor bu kil. Ondan. Ah, kaşıma. Kaşıma geldi. Şöyle gözünün çok şeyini yapma. Aa.
Ne?
Aa. Kurudu bile.
Kurusun, hemen yıkarız. Ay çok kurudu, kına gibi bu.
Evet.
Ay inşallah yüzümüzde kızır. Esma, ben böyle insanlar kızmak istemiyorum. Şöyle 7,5 verdik.
7,5.
İnsanlar gelince ben kaçacağım. Esma böyle, Esma böyle yapsana.
Sen istedin.
Keşke denemeseydik. 10 dakika diyor. Bari elimi yıkayayım.
Evet. Kil ya, ondandır bu.
Ay inşallah bir şey yapmaz.
Bütün ciltlere uygun.
Buradayım. Sen de gir.
Hayır.
Senin de geldi.
Yok.
Aa, burası çok kötü olmuş.
Esma gözüm kaşınıyor. Denemeyecektik.
Babandan cevap geldi mi?
Hayır. Tuğçe, Tuğçe. <laughs> Dur. Kaç
Bir şey yaparsa bu. Sen neden tamamen sürmedin? Bu ne?
<laughs> Yarım yamalak sürüyorum. Ben maske zannettim. Şey zannettim.
Ben de.
Saçım falan giriyor. Esma tamam artık, bekle.
Her yere sürülmedi sanki. Oldu mu?
Tamam, her yere sürme zaten. <laughs>
Başka kimse yok yani.
Ana benim telefonum. Eve gitme.
Sıkılaştı çünkü. Bence bir.
Maalesef artık gidiyoruz.
Gitme zamanı, evet.
Evet. Videonu bitireceğiz. Evde artık düzenleyeceğim.
Evet.
Belki düzenlemem 2 günü ya da 3 alacak. Ya da daha fazla, bilmiyorum artık. Daha düzenleyecek bir uygulama bulamadım. Eğer biliyorsanız düzenleyecek bir uygulama lütfen söyleyin çünkü daha bulamadım. Her neyse, Esma evine gidecek, ben de eve gideceğim artık.
Evet. Ayrılma vakti.
Evet ya. Okulların açılmasına zaten az kaldı. Zaten okulda sık sık konuşacağız, edeceğiz değil mi?
Evet.
İşte. Hadi.
Görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok seviyoruz.
Takip edin.
Görüşürüz.
Abone olun.
Bay bay.
Bay bay.